Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin. Ahzab Suresi kırk bir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah'ı zikredenle zikretmeyen diri ile ölü gibidir. Buhari, Deavat altmış altı. Ey kalpleri dirilten Allah'ım! Bu çarşamba sabahı dilimize zikir, kalbimize huzur, gönlümüze ferahlık indir. Unutmayı değil hatırlamayı, gafleti değil uyanıklığı nasip eyle. Her nefesimizde senin ismini analım. La ilahe illallah ile kalbimizi dirilt. Sübhanallah ile gönlümüzü coştur. Elhamdülillah ile şükrümüzü artır. Bugün bizi sana daha yakın, günahlardan daha uzak eyle. Zikrinle bizi dirilt, rahmetinle yaşat. Ya Hayy, Ya Kayyum, Ya Zülcelali vel İkram. Bugünümüzü bereketlendir. Zikrini dilimizden, adını kalbimizden eksik etme. Amin.